Tamam, harika. Şimdi frenlerle ilgili bölümü bulana kadar aşağı kaydır.
Tabii ki. Şu anda o sayfayı arıyorum.
Sanırım bu vidayı sıyırdım. YouTube'a girip bunu nasıl düzelteceğime dair bir video bulabilir misin?
Elbette. Şu anda YouTube'u açıyorum. Bu iyi bir videoya benziyor.
Vidanın başının üzerine bir lastik bant yerleştirin ve sıkıca bastırın.
Teşekkürler. Bisikletçiyle e-postalarımı kontrol edip hangi boyut altıgen somuna ihtiyacım olduğunu bulabilir misin?
Tabii. Bicycle Habitat'tan gelen e-postaya göre dişlin için üç sekizlik bir altıgen somuna ihtiyacın var. Doğru kutuyu senin için vurguladım.
Şey, sanırım yedek bir gergi vidasına ihtiyacım var. En yakın bisikletçiyi arayıp stoklarında ne olduğunu öğrenebilir misin?
Evet. Şimdi onları arıyorum. Stoklarında ne varsa sana haber vereceğim.
Sanırım fren balatalarım aşınıyor. Kılavuza tekrar bakıp herhangi bir yerde onlardan bahsediyor mu kontrol edebilir misin?
Kılavuza göre yirmi dördüncü sayfaya bakarsan.
Hey, öğle yemeği yemek ister misin?
Evet, bana beş dakika ver. Dediğini bitirebilir misin?
Dediğim gibi yirmi dördüncü sayfa. İkinci bölüme bakarsan fren balatalarının nasıl değiştirileceğini göreceksin.
Şey, o aramayla ilgili bir gelişme var mı?
Evet, az önce bisikletçiyle konuştum. Gergi vidasının stoklarında olduğunu onayladılar. Senin için bir teslim alma siparişi vermemi ister misin?
Bisikletime takabileceğim köpek sepetlerinden birkaç örnek gösterebilir misin?
Tabii, bu konuda sana yardımcı olabilirim. Bana bir saniye ver. İşte bazı seçenekler. Bence Zuka bunların içinde harika görünecek.